Bismillahirrahmanirrahim. Evet, diyor ki bak üçüncü sözde şöyle bir şey geçiyor. İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, iman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Kainata meydan okuyabilir. Ve imanının kuvvetine göre hadisatın tezyikatından kurtulabilir. Tevekkeltu alallah der. Ben Allah'a dayandım der. Sefine-i hayatta kemali emniyetle hadisatın davari dalgaları içinde seyran eder. Bütün ağırlıklarını Kadir-i Mutlak'ın yedi kudretine emanet eder. Rahatla dünyadan geçer, berzahta istirahat eder. Sonra saadet-i ebediyeye girmek için cennete ulaşabilir. Yoksa tevekkül etmezse dünyanın ağırlıkları uçmasına değil, belki esfel-i safiline çeker. Demek iman tevhidi, tevhid teslimi, teslim tevekkülü, tevekkül saadet-i dareyni iktiza eder. Fakat yanlış anlama, tevekkül esbabı bütün bütün reddetmek değildir. Değil mi? Sebepleri yok saymak değildir. Belki esbab-ı desti kudretin perdesi bilip riayet eder. Esbaba teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki eder. Müsebbebatı yalnız Cenab-ı Hak'tan istemek ve neticeleri ondan bilmek ve ona minnettar olmaktan ibarettir. Tevekkül eden ve etmeyenin misalleri şu hikayeye benzer. Şu hikaye tarzında anlatacak işte. Vaktiyle iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yükleyip büyük bir sefineye bir bilet alıp giderler. Birisi girer girmez yükünü gemiye bırakır, üstünde oturur nezaret eder. Diğeri hem ahmak hem mağrur olduğundan yükünü yere bırakmıyor. Ona denilir, ağır yükünü gemiye bırakıp rahat et. O dedi, yok ben bırakmayacağım, belki zayi olur. Ben kuvvetliyim. Yani burada kendine güveniyor. Diyor malımı belimde ve başımda muhafaza edeceğim. Yine ona denildi. Bizi ve sizi kaldıran şu emniyetli sefine-i sultaniye daha kuvvetlidir. Daha ziyade iyi muhafaza eder. Belki başın döner. Bak gene iyiliği için söylüyor. Belki senin başın döner. Yükün ile beraber denize düşersin. Hem gittikçe kuvvetten düşersin. Şu bükülmüş belin ve akılsız başın gittikçe ağırlaşan şu yüklere takat getiremeyecek. Kaptan dahi eğer seni bu halde görse ya divanedir diye seni tard edecek ya haindir, gemimizi itham ediyor, bizimle istihza ediyor, hapis edilsin diye emredecek.
Hem herkese maskara olursun. Çünkü ehli dikkat nazarında zaafı gösteren tekebbürün ile, acizi gösteren gururun ile, riyayı ve zilleti gösteren tasannuun ile kendini halka mudhike yaptın. Herkes sana gülüyor denildikten sonra o biçare akıl başına geldi, yükünü yere koydu, üstüne oturdu. Oh, Allah senden razı olsun. Zahmetten, hapisten, maskaralıktan kurtuldum dedi. İşte ey tevekkülsüz insan, sen de bu adam gibi aklını başına al, tevekkül et. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisenin karşısından titremeden ve hotfuruşluktan ve maskarlıktan ve şekaveti uhreviyeden ve tezyikat dünyeviye hapsinden kurtulasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin.